Sansürlenirsin. Bak işte Analist TV bize para verir misiniz? Destek olur musunuz falan diye böyle tırmalarız biz. Elhamdülillah çok şükür. Ben memnunum yani. Allah yolunda dilencilik de yapıyorum ya elhamdülillah çok şükür. 15 senem sokaklarda geçti benim. Ortaköy'ü biliyorsunuz değil mi? Ortaköy Camii'ni biliyorsunuz. Onun ilk genç cemaati benim. Benden önce genç yoktu orada. O caminin avlusunda yok, avluya da koymazlardı. Arka tarafta arka park deriz biz oraya. Beltaş'ın yeri var ya işte. Oradaki banklarda yatardım ben. Ben sokaktan geliyorum hocam. Defalarca dondum. Defalarca ölüm tehlikesi geçirdim. Niye? Hayatta hiç kimseden bir şey istememek için. Ortaköy'de bir evimiz vardı, Beşiktaş'ta bir tane. İkisine de kalmazdım ben. Çünkü benim ailem Kemalist. Ben oralardan geliyorum burada. Kaç defa ölümden döndüm ben hatırlamıyorum. Benim hayat hikayem bilinmez. Çok da anlatmam. Niye burada bu kadarcık olsun dile getiriyorum ben? Tırnak içinde Allah rızası için, davam için dilencilik yapıyorum ya, bilin diye bunu. İnşallah bunu ikinci kez anlatmama gerek kalmaz. Tayyip Erdoğan sana destek olmuyor mu? Devletten sana para gelmiyor mu? Niye para istiyorsun? Ben Tayyip Bey'le ömrümde bir kere para konuşmuşumdur. Dönmüştür bir abi, bir büyük olarak iaşeni nasıl sağlıyorsun demiştir. Yerin dibine girmişimdir. Bizde edeptir. Eksi bir olalım, artı bir olmayalım. Estağfurullah efendim, bir şekilde hallediyorum efendim demişimdir. Devam etmişimdir. 6 çocuk dedim diye yani o zaman. Ama biz şimdi eğitimimizi geliştiriyoruz. Nesillerimizin eğitimini. Biz şimdi ekonomimizi geliştiriyoruz. Eğer bunları başarabilirsek, biz itikadı, imanı, biz aileyi, ahlakı ve adaleti. Bunları 3A hayatıma adadım mevzu. Eğer bunları geliştirebilirsek eğer bitecekler. Kur'an'a uyun, sünnete uyun, çocuklarınızı böyle yetiştirin yeter. Başka hiçbir şey yapmayın. Müslüman kalın.